Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Baby oynuyoruz. Arkadaşlar yarın araba videosu çekeceğim. Tabii arkadaşım da var Efe. Efe seslenir misin?
Efendim?
Ha, tamam sus. <laughs> Konuşmak
Efendim dedim. E tamam sus dedim. Geri.
He he tamam. <laughs> Yarım saattir arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunu oynadık, biliyoruz bazı yerleri. Okumadan da yapıyoruz. İçeri yatır, içeri yatır, sıkıcı arkadaşlar. Arkadaşlar bu ışınlanıyor bir de. Baksana arkadaşlar tipine. Öyle bir gülüyor ki bir de. Ağlıyor bakın arkadaşlar. Işınlanması var bir de. Deli oluyorum arkadaşlar. Gülüşü çok tatlı. Bak şimdi ışınlanacak. Bir alır almaz ışınlanıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Takacağımı anladı, kaçıyor. Yataş hadi. Hay Allah, hop hop hop. Sonra böyle yaptım. Bir baktım. Ay. Yok bebek. Arkadaşlar. Bebek yok. Işınlandım mı lan? Arkadaşlar bekleyin bir dakika, ben videoyu oyunu sıfır. Devam mı ediyoruz? Ha, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam terrible. Arkadaşlar bebek besliyoruz arkadaşlar. Yatırıyoruz, onu yapıyoruz ama arkadaşlar sonu çok korkunç. İzlemek istemezsiniz. Şaka şaka, izleyin, kanalıma abone olup like atın ve bildirimleri açmayı da unutmayınız. Hoşça kalın diyeceğim de. Daha videonun sonu gelmedi. Allah'ım açıl ya Rabbim. Ha, açıldı. Bunlardan toplayacağız. Bunları bulmak lazım. Arkadaşlar çok hızlı yapacağım. Elimden gelen son hızlı yapacağım. Ne oldu? Arkadaşlar bir keresinde ne yaptı bu bana var ya, delilendim. Böyle etrafta yazılar çıktı. Sonra arkadaşlar sonrasında dolabın içi 2 metre oldu. Kokutacağım.
Uç uç kelebek. Çilek çilek. Bak bana öyle maymun. Keloğlan. Şşt, alamıyorum lan ben seni. Bezini değiştiriyorlar. Arkadaşlar ışınlandığını ver. Ne oğlum? Ha? Ne? Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Bu ayı arkadaşlar. Ayıyı besliyoruz. Yataş. Mutlu bir şekilde. Arkadaşlar biz uyurken bu gene geliyor. Rahatsız ediyor. Işınlanıyor. Deli oluyorum. Bakın arkadaşlar şimdi bu olayda ve şimdi olacak. Yatıyoruz buraya. Tam yatacağız. Bakın arkadaşlar. Orada görünüyor. Bak arkadaşlar buraya. Geldim bekle. Altıma yaptım.
Geldim, selamun aleyküm. Kayıtta mısın?
Ay. Çok yaşa.
Hep beraber.
Ya da ma yaşama. <laughs> Şaka şaka çok yaşa. Şaka şaka çok yaşa. Bir daha mama işte. Puh seni sufata. Ha arkadaşlar bunu tekrar yatırıyorduk aşağı. Yat aşağı şimdi. Ben de uyuyayım biraz. Man kafa. Uyuyak hep beraber. Sen de yat aşağı. Yat geber zıbar. Yat aşağı şimdi.
Yat aşağı yat aşağı diyorum ya.
Kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Bebek buranın kralı oldu arkadaşlar.
Yazdın mı
Korku olarak en çok bu.
Muhammed Efe?
Silmem lazım.
Ne?
Silmem lazım.
Oralar ıslak. Şeyini al.
Salak kapıyı açmış.
Asla kurusun, tamam mı?
Uyuyacağım. Oh, rahat.
Bak koltuğun arasına da girmiş kalem. Ha. Buraya daha geçme, kurusun, tamam mı?
Tamam.
İki tane bulmuşuz arkadaşlar. Üçüncünün yerini ben biliyorum. Salak. Arkadaşlar oturuyor. Bunu bu kapıyı açıyoruz. Arkadaşlar bir şeyler diyor. Adam konuşuyor. Bakın. Bunu
Yazdın mı Muhammed Efe?
gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bebek gelir diye bak.
Diğer defterine yazdın mı?
Sen televizyon mu? Ama arkadaşlar çok tatlıya benziyor hem de korku.
O bitti mi? Ona yazdın mı?
Bunu yazacağım.
Dur mama getireyim sana.
Ne yazdın buraya?
Ses mi kıssam ya? Aa bak yine aynısı oldu. Arkadaşlar bu dolabı ikinci bölümde açınca şey ya. Işıklar sönüyor.
Bunu ne yazmışsın?
Bak ışınlandı. Gitti yerine.
Tıkıştırır. Ama bunu ne yazmışsın Muhammed?
Tıkıştırır.
Yapıştırır. Ama burada zaten var çantasına. Bekir az defterlerini aceleyle çantasına tıkıştırır. Burayı çanta yazacaktı.
Çanta.
Hı hı. Ha, yanlış yazdıklarını silerek
Ne demiştim ben çok iyiyim. Kapıyı açtı.
yırtıldı. Defterin yaprakları yırtıldı. Bak, bak, bak buraya defterin yaprakları yaz.
Ana defterin.
Arkadaşlar bezi taktığımızda bebek sihirleniyor. Sihirli oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah.
Bunu niye böyle bak buraya çanta yazacakmışsın.
Bak doğrudur bebek sinirsin.
Silgini ver.
Allah Yasin. Bir şey oldu arkadaşlar.
Çanta.
Allah. Ezbillah.
Tırnaklarını annene de bugün kessin tamam mı?
Ben böyle gidiyorum. Şimdi.
Bayram sevinci.
Allahu Ekber. Ezbillah.
Hatırlıyorum.
Kaç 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 arkadaşlar. Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok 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 çok.
Bayramlar.
Arkadaşlar artık rahatsız etmiyor galiba.
Yeni keyif.
Ne demiş?
Gece. Gece.
Bayram sevinci, çocukların bayramlarını hatırlıyorum.
İşte bu.
Dini bayramlar ve yeni kıyafet alınır. Gece yatarken ayakkabımızı başucumuza koyarak asla bayramdan önce günler giymezdik.
Arkadaşlar ses kısacağım biraz, çok korkuyorum. Arkadaşlar hepsini kısıyorum. Siz dinleyeceksiniz, dinleyin.
Bayram günü heyecanla beklerdik.
Ben bilmem.
Bayram sabahı erkenden kalkıp giyerdik.
Allahu Ekber.
Bayram sevinci bir başkaydı.
Arkadaşlar bu bölümde çok korkunç bu bebek.
Neymiş? Milli bayramlar, altın bayramlar, yazmak daha 19 Mart Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı.
Bebek korkunç. Korkunç bir şeye dönüşüyor arkadaşlar.
Büyük bir bu.
Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız.
Bebek burada mı?
Yazar neyi hatırlıyor? Neyi hatırlıyor?
Arkadaşlar burada. Şimdi mama getireceğiz.
Bayram.
Ölüyor.
Bayram.
Bayramı.
Bitiyor bu, mama getireceğiz bunu.
Yazar hangi bayramlarda bahsediyor?
Dini bayramlarda. Büyük harfle yazılır.
Dini bayramlar yaz. Oraya değil, oraya değil, oraya. Ha, şu altına yaz. Ha, bayramlar.
Şunu da almam lazım. Ne yapacağım, yapacağım mı?
19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı.
Gençlik ve Spor Bayramı olacak. Bücür ne yapmamı istiyorsun? Şimdi seni de. Gözler, ben gözlerimi yumuyorum.
Bu ne demiş? 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Evet. 23 Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Ben yanınızda yapacağım. Ben yanınızda oynayacağım. Korkudan bir şey yapamıyorum.
Korktun mu?
Zaten bunları yapmışsın buralara kadar. Ha? Gördün mü? O gerideymiş o defter.
Ne yapmam gerekiyor şimdi?
Matematikteymişsin.
Besleyeceğim mi?
Biliyor musun matematik çözmeyi? Ha?
Biliyorum.
Hı. Bu kutuya hangisi gelmez?
Ne yapmam gerekiyor?
Ama burası değil ki.
Buraya. Ha? Ama bak.
Burası değil.
Karıştırmışsın. Ha?
Burası.
Burası ama
Burasını da yaptım, burası var.
bak kopmuş. Kaçıncı sayfa bu?
Kopmamış böyle bu. Böyle.
Ama o gerileri niye yapmışsın?
Bu böyle böyle.
Ben seninle ne yapacağım?
Karışmış bu.
Böyle böyle.
Biz bu bölümü nasıl oynamıştık?
Bak buralar hep yapılmış.
Efe.
Gördün mü?
Efendim.
Tamam o sıra.
Biz bu bölümü nasıl yapmıştık?
Yarın da burayı yaparsın. Tamam mı? Orayı biz anlayamadık.
Tamam.
Hı. Hı.
Dur lan geliyorum. Bekle beni.
Koy güzel her şeyini çantana.
Tamam, ben de buradayım.
Kat.
Mutfakta mısın?
Geldim geldim hadi gidelim.
Mutfağa gel, mutfağa.
Mutfağa dur, arabayı alıp geleyim.
Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim.
Geldim bak. Kanka o bölümü ben tam hatırlamıyorum.
Nasıl yaptık?
Nasıl yaptığımızı.
Da böyle yazılar falan çıkmıştı hatta.
Evet, yazılar falan çıktıydı.
Bebeği almıştık mı, ne yapmıştık?
Evet al bebeği.
Alamıyorum.
Niye?
Ne bileyim. Bence bir bez falan alacağız.
Yok bence kanka. Hani bu diğer oynadığımız gibi değil ya. İkincisi ya.
İşte daha demin oynadık, uçtu böyle bizi bir yere götürdü. Şurada yazılar falan çıktı ya.
Evet.
O bu o.
O da değişiği. Aynısı değil.
Aynısı.
Kanka.
Bak odalar falan hepsi aynı.
Tam aynı. Her şey aynı. Eskisi gibi. Ben de diyorum ne oldu lan diye bir anda yavaşlattın şey yaptın ya.
Galiba ışığı söndüreceğiz.
Ne oluyor lan?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen yapar mısın?
Ver ben yapayım.
Dur dur. Kapatayım kaçayım.
Ver ben yapayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha arkadaşlar.
Aha aynısı. Vallahi da billahi aynısı. Yine çıktı. He yine aynı yazılar. Gir buraya saklan. Orada kal. Ver ben yapayım burayı.
Dur dur biliyorum.
He. <laughs>
Saat kaç olmuş Yusuf? Yusuf saat kaç? Saate bakar mısın?
Bakayım.
Bir şeyin kalmamış. Getin odaya Yusuf.
Şuraya koyunca uçuyordu.
Odaya geçsin. Yusuf odaya geç.
Hadi kanka odaya geçelim.
Bezi elime alacağım, bir şey olacak bak şimdi.
Yusuf odaya geçer misiniz?
Hadi gel gel kanka odaya.
Ezbere biliyorum. Ezbere biliyorum. Her şeyi ezbere. Ezbere ezbere.
Hadi hadi.
Sonra bunu alıyoruz. Uç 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 uçuyoruz.
Evet Allah. Bir vur.
Nerede ki şu an? Ha, banyo. Banyonun içinde.
Ne yapıyorsun lan tırrek? Vur onunla bir çat diye.
Anam yok ki.
Düşürmüşsün. Onu da mı düşürdüm? Vur çat diye.
Çat. Geber. Oy oy oy. Alama lan hırbı. Salataya. Bir daha yaparsan dayak yersin.
Birazdan biz gideceğiz da ya.
Hı hı.
Kanka onun videosunu da izleyecek mi?
Otur. Dur dur. Video bitti. Hayır. Arkadaşlar bunda bir şey daha oluyordu.
Evet.
Bunu yatırıyorduk, aynen yatırıyorduk.
Her yatırıyorduk doğru. Yatırmaya götür koy. Neredesin aga? Ananı. Evet şimdi başladı.
Bitiyor.
Şimdi bitecek herhalde. Yok.
Arkadaşlar bakalım burada ne varmış ya? Çok mu? Şey diyorum da buraya. Arkadaşlar bakın ne olmuş. Odası daha korkunç.
Odada valla.
Ve son.
Ve son evet. Gidecek oraya bitecek. Gir bitsin.
Girsem mi?
Gir gir. Gir korkma. Oğlum korkan çocuğu olmaz oyun bu lan.
Da. Arkadaşlar ne oluyor? Bakın Illuminati resmi var arkadaşlar. Illuminati içine çekiyor ikisini de. Resmen sanki. Sanki diyorum arkadaşlar.
Bunun gerçeği de varmış arkadaşlar.
Çekmiyor. Bu, arkadaşlar bu değil, bu değil.
Ama uzakta.
Chucky Çakır'ı bilen varsa o oyuncak gerçek. Ama filmde gerçek gösteriyorlar. Normal bu hayatta gerçek değil.
Ula bana...
Şu an yok, şu an yok. Onu sadece şey
Ben dedim.
montaj yapıyorlar.
Ben de dedim herhalde gerçek bebek.
Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Ve hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.